Ülkemizden de Edirne aday şehir olarak gözükmüştü. Dün yapılan oylama sonucunda kazanan Türkiye ve Edirne oldu. Bu hakikaten şehrimiz için, ülkemiz için çok güzel bir haber. Dün Çek Cumhuriyeti'nde ülkemizi de şehrimizi de ilgilendiren bir oylama yapıldı. Avrupa Ümit Takımlar olarak adlandırabileceğimiz yirmi üç yaş altı Avrupa Kürek Şampiyonası'nın hangi ülkede ve hangi şehirde yapılacağının oylamasıydı bu. Almanya, İtalya ve Türkiye adaydı. üç aday vardı, üç şehir vardı. Ülkemizden de Edirne aday şehir olarak gözükmüştü. Dün yapılan oylama sonucunda kazanan Türkiye ve Edirne oldu. Bu hakikaten şehrimiz için, ülkemiz için çok güzel bir haber. Ee, bizleri de büyük bir mutluluğa derc etti. iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan U yirmi üç, yirmi üç yaş altı Avrupa Kürek Şampiyonası şehrimizde yapılacak. Buradan bunun müjdesini vermek istiyoruz. Tabii burada iki ayrı değerlendirme yapıldı. Bir, parkur açısından bakıldı ki bugün de şimdi sizlerle beraber olduğumuz Meriç Nehri'nde düzenlenecek bu organizasyon. Hemen arkamızda bulunan tarihi köprüden başlayıp yeni yapılan köprümüze kadar yaklaşık iki bin metrelik oldukça ideal, güzel, iyi bir parkur var. Bunu inceledi teknik ekipler. Geldiler burada da tahmin ediyorum Temmuz ayıydı. Burada da yaptıkları incelemelerde bunu yerinde tespit ettiler. İkinci kriter olarak tabii şehrin imkanlarına bakılıyor. Burada şehrin konumu, ulaşım imkanları, konaklama imkanları, yine hizmetler sektöründe o yeterliliği, yani e, restoran hizmetinden tutun diğer tüm alanlardaki yeterliliği bir anlamda teste tabi tutulmuş oldu. Allah'a şükürler olsun, yapılan bütün değerlendirmeler sonucunda Edirne bu kriterlerin hepsini karşıladı ve son derece önemli başarıyı imza atarak bu şampiyonayı düzenleme hakkı elde etti. Tabii biraz da şampiyonayla ilgili bilgi vermek gerekiyor. Bundan sonraki artık işimiz biraz şampiyonaya hazırlanmak gibi olacak. Çünkü çok önemli bir organizasyon. yedi yüz ellinin üzerinde sporcu burada olacak. Yine bunların ailelerini düşündüğümüz zaman, sporcu kafilelerini düşündüğümüz zaman iki binin üzerinde bir katılım bekliyoruz. Şehrimizde misafir edeceğimiz bir, bu organizasyon çerçevesinde. Ee, uluslararası sponsorlar açısından son derece önemli. Türkiye'de ilk defa kürek şampiyonası anlamında uluslararası bir şampiyonanın düzenlenmesi açısından çok önemli ve ilk parkurda, uluslararası parkurda bu Meriç Nehri üzerindeki parkur olacak. Ee, hakikaten çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. İnşallah e, şehrimizde zaten gelişmeye başlayan bir spor dalıydı. Bu anlamda Kürek Kulübümüze de hakikaten teşekkür ediyoruz. Bu farkındalığı oluşturan çalışmalar buradaki Kürek Kulübümüz gerçekleştiriyordu. Bundan sonra da e, bu sporun şehrimizde de çok ciddi bir şekilde ivmeleneceğini düşünüyoruz. Ülkemizde de çok ciddi şekilde ivmeleneceğini düşünüyoruz.
Müjdeli haberi verdi. Biz de dünden beri ayaklarımız yere değmiyor. Altı buçukta aldım ben haberi ama onun öncesinde bir takım tabii e, kulisler yapılması gerekiyordu. Federasyon başkanımız şu anda hala Prag'da kendisi. E, Bu konuyla alakalı ciddi kulisler yaptı. yirmi altı ülke katıldı bu oylamaya. yirmi altı Avrupa ülkesi. Kapalı bir oylamaydı bu. Almanya'yı iki oyla geçmiş bulunmaktayız. Biz de bu konuda desteklerinden dolayı öncelikle Sayın Valimize ve Federasyon Başkanımıza biz de kulüp olarak canı gönülden teşekkür ediyoruz. Umarız iki bin yirmi dörtten sonra iki bin yirmi beş Dünya Şampiyonası var. E, teamüller gereği iki bin yirmi dörtte yapılan Avrupa Şampiyonası'ndan sonra Dünya Şampiyonası'nı zaten otomatikmen o parkura veriyorlar. Bundan sonraki mücadelemiz bu yönde olacak. Ben Sayın Valimizin bize burada verdiği desteklerden dolayı e, her koşulda yanımızda olduğunu ifade etmesinden dolayı biz kendilerine, devletimize, Spor Bakanlığımıza iki yıl burada üst üste e, bir takım etkinlikler yarattık. Bu farkındalığı yaratmak için kurumlarımıza ve katılım sağlayan kulüplerimize yürekten biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok büyük bir organizasyon. Bunun kulübün, kulübümüzün de sponsorluğunda Edirne'de gerçekleşecek olması ve bizim bunu izleme şansını bu kadar yakından bulmamız tabii ki bizim için çok önemli bir şey. Bizim evet bu kategoriye yaşımız yetmiyor ama Avrupa Şampiyonası'nı kulübümüzde izlemek tabii ki bizi çok olumlu etkiliyor. Kulübümüzün prestiji ve bizim prestijimiz açısından. Ya tabii ki çok iyi bir şey. Sonuçta Avrupa Avrupa Şampiyonası çekilen bir parkurda antrenman yapmak her sporcuya nasip olan bir şey değil.
Alacağım zaten şey yani. Yani onları değiştireceğiz.